Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Gördüğünüz gibi tesisatımızı yavaş yavaş kurduk artık. Biraz daha kaliteli videolar yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Şimdi bir paket aldım. Oraya götürüyorum. Sizden biraz etrafı görürsünüz. Bu şekilde çok hoşuma gitti benim bu kameraya. Ya bu yeni aldığım telefondaki özellik. Uygulamalar da varmış böyle ama bulamadım ben. Çok araştırdım. Hep sahte uygulamalar var. Ama bu telefon çok iyi oldu. İnşallah görüntü kalitesi de iyidir. Çünkü sosyal medyaya yükleyince biraz görüntü kalitesi değişiyor. Nasıl evler? Bu altı millik bir paketti. Ama az verdi ya. dört dolar veriyor. Hadi dedim bunu da alayım. Çünkü gelmiyordu sabahtan beri pek paket. Bir tane on iki geldi. Onu da Sinan'la konuşurken kaçırdım. Muhabbete daldık. Sinan yanıma gelmişti arabayla. Kaçırdım onu da. on iki, on iki buçuk dolar falan da o. Nasip artık. Hayırlısı. Biz bu aralar Kaliforniya'ya gitmeyi baya baya kafaya koyduk. Ya orada ya da burada. Burada kalırsam Uber şey Uber diyorum yani. Doordash değil de daha çok ticarete, seyyara yönelik bir şeyler yaparım. Kaliforniya'ya gidersek orada ne olduğunu bilmiyoruz. Şu anda hep orada arkadaşlar var. Türk arkadaşlar, devamlı görüşüyoruz. Yani kazandıkları paralar buranın iki katı. İki katı, üç katı belki para kazanıyorlar şu anda buranın. Oraya bir de şey DoorDash haftalık para veriyor. Mesela benzin parası gibi diye düşünebilirsiniz. Haftada iki yüz dolar falan bir para veriyor. Sadece o bölgeye özelmiş bu. Bu da iyi tabii ya. Geldik adrese. Burası olması lazım. Bir bakalım, önce bir emin olalım arkadaşlar. İşte kapı, işte sapı diyor. Solda mı sağda mı kalıyor ya? Kaç? otuz bir. Evet, burası. Bir dakikanızı rica ediyorum. Ben şunu verip geleyim. Ay, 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 ay.
Gördüğünüz gibi bu iş bu kadar. Başka bir şey yok yani, çok basit. Durmadan öbür telefona da mesajlar geliyordu arkadaşlar. Bakamıyorum bu aralar. Bakıyorum ama çok geç oluyor. yedi dakikalık uzaklıkta bir yerler varmış. Oralara bir dolaşalım biraz da.
Doğu yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Buradan mı aşağı döneceğiz hacı? Ben doğuyu batıyı ne bileyim. Sen buradan dön, buradan dönme demen lazım. Başka türlü anlaşamayacağız biz seninle. Bir de bu navigasyonun sesine alışıyorsunuz ya. Artık bir zamandan sonra o dön demedi mi dönmüyor. Ha, sipariş geldi. Dur dur tamam. Nerede o? Ha, kaç ne gelmiş? Gene beş dolar. Neyse onu da kabul edelim. Tropical Summit diye bir yere gidiyoruz. Nerede? dört dakikalık uzaklıkta. Başla. Şimdi neredeyiz? Buradan devam edeceğiz. Böyle işte. Ya sipariş ücretleri çok düşük. Bazen bir geliyor otuz, otuz beş öyle geldiği zaman süper. Şimdi ben de platinyum oldum. Platinyum seviyesine çıktım dün. Aslında bu beşleri falan kabul etmemem lazım da. Ediyoruz işte. Yani bir denemeliyim bir şeyler yapmayı başka. Bir daha böyle beş meş gelirse kabul etmeyeceğim. Biraz yüksek atsın ya. Şimdi kabul ettikçe de bu nasıl, nasıl olsa hepsini kabul ediyor diye düşükler hep sallıyor. Bir daha düşük gelirse kabul etmeyeceğim. Bu video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Böyle güzel oluyor mu olmuyor mu? Ona göre diğer videolara ona göre şey yaparız, ayarlarız. Ya ses ve titreme nasıl oluyor hiç şu anda farkında değilim yani. Çünkü arabada mutlaka titriyordur. Bir de egzozu yaptırmadık daha. Egzoza onun sesi geliyordur. Egzoza iki yüz dolar istediler. Biraz daha bekletiyorum onu bakalım. Ya yenilecek egzozu. Delik var diyorduk da delik yokmuş. Komple altı gitmiş zaten. Onu yenilemeye iki yüz dolar.
Hani bizim navigasyon konuşmuyor, küstürdük mü ya? O konuşmayınca olmuyor. Kafa dalıyor gidiyor. Bu taraflar genelde hep böyle ağaçlık orman içinde yerler. Biraz daha ilerler yani buralar aslında kalabalık yerler. Daha ilerleri tam kafa dinlemelik yerler. Ama bir hafta on gün ya. on günden sonra sıkılırım yani ben öyle yerlerde. Ne yapacaksın abi her gün ormanın içinde? Oh, girdik tümseye. Ben kameraya ne oldu? Yamuldu. Bu ışıklardan mı dönüyoruz? Ağaçların dalını da gel salını salını. Bunda şey güzel olur ama ya, canlı yayın. Açarız böyle sohbet ede ede gideriz de. Biz nerelere geldik gene Hamza Efendi. Şuradan bir yer bulalım kendimize. Buranın çıkışı nerede acaba? İlk defa geldim buraya. Neyse şöyle yapıştıralım. Önümüz açık olsun da. Ay. Şöyle bir şey sipariş etmiş. Bunu götüreceğiz. Bu bitkisel detoks falan filan işte. Ona benzer bir şey. Buradan yedi kilometre uzaklığa götüreceğim şimdi bunu. Evet arkadaşlar, gene bir yere geldik. <clears throat> Buraya da Five Guys'tan geldim. Five Guys güzel oluyor. Neden? Çünkü böyle bedava fıstık veriyorlar her gittiğin yerde. Yolda yapıştıra yapıştıra gidiyorsun. Harbiden iyi oluyor ama yani böyle. Birkaç saat yetiyor bana. Ara sıra oradan çıkması güzel. Valla burası neresiymiş bir bakayım. Albany av tarafıymış. İlk defa geldim bu taraflara da. İki tane paket çıktı burada. Şu anda farklı bir yere gideceğim. Buradan yedi kilometre. Orada çok iş var diye gözüküyor.
Bu arada arkadaşlar hani bahsediyordum ya size, oğlumun haberi yok YouTube yaptığımdan falan diye, artık haberi var. Dün konuştuk gene. Söyledim baksın dedim ya. Geç dayı geç. Yani artık oğlum da muhtemelen izliyor beni. Onunla da dün konuştuk. Muhtemelen önümüzdeki ay onu bir Balkan turuna göndereceğim. Şöyle Kosova, Makedonya, Bosna Hersek falan bir gezsin. Bir iki ay şöyle bir dolaşsın. Az ondan sonra belki bir Asya turu da olabilir. Onun için bir şey demiyorum ama bir Balkan turuna göndereceğim. Çünkü daha hiç yurt dışına çıkmadı o. Bir gitsin görsün gezsin. Allah'a şükür. Tekeri döndürüyoruz. Biraz da oğlumuz faydalansın. İstiyorum ya dünyayı görmesini, tanımasını istiyorum yani. Mesela ben çok istedim Asya taraflarına gitmeyi. Bana nasip olmadı. Belki oğluma nasip olur ya. Balkanları da çok istemiştim. Hadi dayı hadi. Herhalde bir ayda Balkanları tamamen rahat rahat dolaşır diye düşünüyorum. O da onun için bayağı bir fayda eder yani. Yurt dışı hakkında bilgi sahibi olur biraz daha. Ben yapamadım. <laughs> O yapsın bari. Ne yapalım? Belki ikna edersem ona da bir YouTube kanalı yapıştırırım ya. Pek o şeylerle alakası yok ama belli mi olur? Belki ikna olur. Ondan sonra da gelir. İşimize gücümüze bakarız. Tuzlu tuzlu harbiden güzel oluyor ha. Aha. Evet arkadaşlar. Şimdi iki paket birden aldım. Toplamda on yedi dolar verdi. Birini bıraktım. yedi dakikaydı ortalama uzaklığı. Şimdi ikinci pakete gidiyorum. Onun da uzaklığı yedi dakika. İyi, fena değil yani, on dört dakika yol için on altı on yedi dolar para güzel para.
Bugün ilk defa bu kadar yüksek çıktı. Ya iki pakete bölersen gene yüksek değil de. Aldığım dükkanlar yan yanaydı. O yönden iyi oldu tabii ki yani. Saati beş yaptık, hatta altıya geliyor. Biraz daha koşturmamız lazım. Bugün shelter'a falan gittim doktor için. Göz doktoru için. O yüzden biraz geç başladım. Saat on ikiyi geçiyordu başladığımda. Bakalım akşam olunca bir hesaba bakarız ne olmuş ne olmamış. Kaç saat çalışmışız. İyi mi kötü mü? Zaten ortaya çıkar. Şöyle güzel bir tane sipariş yakalamak lazım. otuz beş kırklık falan. Anca günü kurtarırsın yani. Böyle beş beş dört dört. Ya topluyorsun iyi kötü, Allah bereket versin, aç kalmıyorsun ama daha da iyi olabilir. Amacımız her zaman ne? Para kazanmak. Amma hizmeti yapmıyoruz. Buranın en güzel yanı bu yeşillikler ya. Çok seviyorum böyle. Çok sessiz, sakin. Yani New York'un karmaşası yok. New York'ta her şey problem. Trafiği problem, gürültüsü problem. Dün akşam işte gittim oraya, ben vardığımda saat bir buçuk falan da herhalde. Ne biçim bir karmaşa vardı hala ya. Unutmuşuz o günleri. Normalde üçe kadar orada satış yapıyorduk. Yani benim navigasyon konuşmuyor artık. O da benim canımı sıkıyor. Bir yerde bozuldu herhalde. Konuşması iyi oluyor ara sıra, dönme ön demesi. Unutuyorsun. Aklına getiriyor yani. Onu bir kapatıp açmam lazım. Da fırsat bulamadım. O yüzden sürekli oraya bakıyor. Böyle işte kafada planlar var. Bir sürü şey var. E, biraz daha sermaye yapmam lazım. Ondan sonra yöneleceğiz yine bir şeylere. Koşturmaya devam. Yani neyden para kazanıyorsak onu yapacağız.
Az daha yolu kaçırıyordum konuşurken var ya. Son anda döndüm. Arkadaki kornaya basar dedim ama insaflı çıktı, basmadı. Böyle kornaya bastıkları zaman beni çok tedirgin oluyorum ya. Öndeki araba da güzelmiş, Tesla'nın. Burada çok fazla Tesla var. Hele o neydi ismini unuttum ya. Çıkarttıkları var ya bir tane tanka benzeyen. Onlar çok güzel ya. Harbiden güzel yani. Ben buraya gelmeden önce mesela e, videolarda, resimlerde görüyordum. Bu ne ya diyordum, anasını satayım, böyle araba mı olur? Ama yakından bakınca dehşet bir şey. Direkt fark ediliyorsun yani. Ben buradayım diyor. Ah, bozuk yollara geldik. Benim için bozuk yol önemli değil de kamerayı çok sallıyor. Bir dakikamız kalmış. E nereden döneceğiz? Allah kahretsin, kaçırdık. Kaçırdık, şuradan döneceğiz. Navigasyon, senin konuşmaman bana çok eziyet oldu. Alışmışız çünkü o dön deyince dönüyor. Sanki onun emrinde çalışıyoruz gibi oluyor ama alışınca da böyle konuşmadığı zaman iş bozuyor. Nerede lan bu dönecek yer? Ha, buradaymış. Arkadaş bu ne ya? Egzozun sesi çok gelecek şimdi mecburen. Yokuş yukarıda iyice bağırıyor araba. Yaptıramadık daha. Nereden, buradan mı döneceğiz? Aynen. Arkadaş neredeymiş bu ev ya? Git git bitmedi.
Geçen günlerde anlatmıştım ya, bir eve gittim. Resmen korku filmi gibiydi ya. Bir de gece arabanın ışıkları yanmıyor fazla. Ben göremiyorum. Bir de sis var ormanın içi. Ulan dedim ben nereye geldim ya? Karşıdaki ev nasıl gençler? Biraz bakın eve. Harika gözüküyor değil mi? Nasip be. Bir gün bizim de olur öyle bir şeyler belki. Bunu da verdikten sonra mecbur şehir içine doğru gitmek lazım. Burada beklersen imkanı yok. Sipariş çıkmaz. Dağ başı. dört yüz fit diyor. Şuralarda bir yerde. Sol tarafta kalacak ev. Aynen burada. Kaçmış bu? kırk yedi. Bizim gideceğimiz ev kaç? kırk yedi. Neyse arkadaşlar ben şunu vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ormana geldik. Kaç dakika daha? on dokuz dakikadan daha fazla var. Bir de biz ters gelmişiz. Geri döneceğiz. U dönüşü yapacak. Ters gelmedim aslında da yol bitti burada. O kadar ormana geldik yani. Buraya getirdiğim paket on sekiz dolardı. on sekiz dakika sürdü. Şimdi işte bu da buradan geriye dönüş var. Geriye, geriye dönüşte paket atarsa güzel. Paket atmazsa boşuna gelip gidiyoruz. Yani boşuna gidiyoruz. O biraz sıkıntı oluyor. Bakalım paket atacak mı? Şu anda görünen bir şey yok. Herhalde hedefe ulaşmadan önce paket atar diye düşünüyorum. Burada insanların arazileri çok büyük ya. Öyle bir yerlere ev yapmışlar ki. Hepsinin evleri sanki bir çiftlik gibi. Ömrümde onca yük varken kaybedip de giden yarı neyleyim. Buralarda yavaş gidiyorum genelde çünkü ceylan, geyik falan bunlar bir anda önüne atlayıveriyor.
Ormanın içindeyiz abi, normal. Zaten her tarafta geyik çıkabilir diye tabelalar var. Birkaç gün önce çarpıyordum az daha. Son anda kurtardı yani. İki tane birden çıktı. Bir tanesi kaçtı, öbürüne az daha yapıştırıyordum ama. Ee, dayıoğlu buradan nereye? Buradan böyle. Aynen. Sinanlar ne yaptı acaba? Bir onları arayayım bakalım. Bayağıdır görüşemiyoruz. <laughs> Yani bayağıdır dediğim üç dört saat oldu yani. Bugün şeyde telefon almaya gitmişti. Yasin de. Ne yaptılar haberim yok şu anda. Arayamadım. Tam diyorum arayacağım. Bir şeyler çıkıyor, unutuyorum. Bugünkü videonun altına özellikle e, bu kamera hakkında yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Yani güzel mi böyle, kötü mü, nerede bir eksiği, yanlışı var? Bunları söylerseniz ona göre düzeltmeye çalışırım. Ya da güzelse böyle devam ederiz. Ya da bu tür videoları istiyor muyuz yani? Bakın karşıda göl var. Gözüküyor mu kamerada? Biraz gözüküyor da fazla değil. Biraz önce bir ev gördüm. Adam çocuklar için futbol sahası yapmış bahçesine. Çocuklarıyla top oynuyordu. Bazı insanlar şanslı doğuyoruz ya. Doğuyor diyoruz ya, işte bunlar yani. Gerçekten de öyle. Bazı insanlar şanslı doğuyor. Önümde onca yük varken kaybolup da giden yarı neyleyim? Buraları gündüzleri güzel de <clears throat> geceleri sıkıntı ya. Kapkaranlık yerde ne yapacaksın abi? Gerçi hepsinin arabası var. Bunlar çıkıyorlardır, geziyorlardır da. Bizimki de laf yani. Arkadaş bu navigasyon benim hala konuşmuyor. Benim de kafayı daldırıyor yani. Dönmemiz gerekiyormuş. Bak bakmasam eyvallah dayı oğlum.
Neyse biraz da sonra çekeriz gençler. Geldik yine mekana. Burası bizim artık mekan oldu. Şu Vava'ya bir uğrayayım. Bu biraz önce Hintlilere şey yaptım. Paket götürdüm, çok güzeldi ya. üç dakika falan sürdü toplamda. sekiz dolar para aldım. Böyle oldu mu güzel. Bakalım yine bir tane geldi. Ne diyor? on kilometre sekiz buçuk dolar. Yapma be dayı be. İyi, kabul edelim hadi. Seven Eleven'a gideceğiz. Seven Eleven'dan bir paket alacakmışız da. Önce şuraya bir uğramam lazım. Az yani on kilometreye sekiz buçuk dolar az. Biraz önce toplasam beş kilometre gittik. Yine sekiz buçuk dolar verdi. Vay. Evet arkadaşlar, neyimiz var? Gördüğünüz gibi yemeğimiz geldi. Burada kekimiz, burada çayımız. Kim getirdi? Gökhan Bey. <laughs> Eyvallah Gökhan Bey. Yeng- yengemizin eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi. Afiyet bal şeker olsun abi.
Gökhan Bey bizi burada hiç yalnız bırakmıyor ya, sağ olsun. Her zaman böyle şeyler yapıyor. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Vay vay vay. Evet Gökhan Bey, sizi dinliyoruz.
Abi ne diyelim ya.
Dünkü sohbetimiz çok beğenilmiş. Herkes, tabii herkes diyorlar çok güzel, konuşmasını biliyor, adabı güzel.
Öyle mi? Abi o şey, olanı söyledik. Ekstra bir şey söylemedik yani.
Bizde neyse o yani.
Neyse onu söyledik yani. Yoksa bizim burada kimseye e, alavere dalavere yapacak durumumuz yok.
Aynen öyle.
E, ama gördüğümüz kadar, elimizden geldiği kadar da e, yardımcı olmaya çalışıyoruz gördüğümüze. E, bunun bir numaralı şahidi sensin Sinan.
Aynen öyle. Öyle.
Anladın mı? Şahin.
Biz buraya geldik geleli her, her şeyimize koşturdun ha. Ehliyeti, banka hesabını, cartı, curtu.
Senin ehliyeti daha alamadık da alacağız inşallah.
Cuma günü gidelim alalım benim ehliyeti de.
Aynen. Alalım gidip alalım.
Ehliyet, <laughs> ehliyetsiz devam ediyoruz. Başımız belaya girecek yani.
Tabii canım, ehliyet lazım. Sigortan falan düşük çıkıyor.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Neyse arkadaşlar, ben şunları bir gömeyim.
Afiyet olsun abi.
Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün de akşamı yaptık. İşi bitirdik. Allah bin bereket versin. Havalar soğudu. Gördüğünüz gibi sivit mivit giymeye başladık. Dün de çok üşüdüm. Ee, ben biraz da soğuğu sevmiyorum, ondan oluyor herhalde.
Allah'a şükür bugün de iyi kötü bir şeyler yaptık. Ee, yarın sabah altıda başlayacağım işe. O yüzden bugün biraz daha erken bırakıyorum. Şu anda saat on iki buçuk falan. Sabah altıda başlayacağım. Gece geç saatte kadar, geç saatlere kadar kalmamak için yani. Çünkü gece sürüşü benim için bayağı bir problem olmaya başladı. Her gün her gün tehlike atlatıyoruz. Her gün sıkıntılar oluyor. O yüzden geceleri yapmayacağım yüzde doksan. Yani, e, geceleri yapmadığım saatleri gündüze kaydıracağım. Sabah altıda başlayıp bakacağız. Konuştum birkaç kişiyle. Sabah altıda da kahvaltı, kahvaltılık siparişleri falan oluyormuş. Bir de öyle deneyelim. Hakkımızda hayırlısı artık. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere.